Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz İzmir'in Ödemiş bölgesinden sesleniyoruz. Niyazi Bey yanımızda, ADA Çelik. Şimdi bu markamız arkamızdaki profesyonel çözüm ortağı aslında tarım sektörüne yön veren bir marka. Yatırım yapmışlar çok ciddi. Bölgenin bir açıklığını kapatmışlar. CNC bir makinemiz de eklenmiş parkura. Yatırımlardan ve hizmetlerden bakalım beyefendi bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Niyazi Bey. Şimdi ben sizi öncelikle tebrik ediyorum. Uzun yıllar bölgede bir hizmetiniz var ama ciddi bir yatırım yapmışsınız içeriye.
Evet.
Bu emeğiniz için sizi tebrik ediyorum. Çünkü bölgenin de bir açıklığını kapatmışsınız.
Teşekkür ederim.
İzmir'e gitmekten kurtulmuşsunuz <laughs> anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Peki şimdi sohbete gitmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Ben Ovakent Mahallesi'nde, Ödemiş'e bağlı Ovakent Mahallesi'nde işletmemiz.
Evet. Hı hı. Kaç yıl oldu? Kaç yıl oldu sektör? Evet.
Doğma büyüme buralıyız.
Evet, buralısınız.
2010 yılında işletmemizi kurduk.
Hı hı.
İlk etapta yedek parça olarak biz başladık bu işi. Daha sonra da işte makine bölümlerine geçtik. Dedik ki yedek parça yapıyoruz, makineyi niye yapmayalım?
Evet. Bu yedek parça dediğiniz nedir? O zamanlar neye hitap ediyordunuz?
Yani toprakta çalışan, aşınan parçalar diyelim.
Hı hı.
O şekilde parçalar üretiyoruz.
Tamam.
Bir 10 tane bir grup gibi onları üretiyorduk.
Hı hı.
Şu an yine üretmeye devam ediyoruz.
O devam.
Devam. Şimdi yeni rotavatör gruplarına girdik.
Hı hı.
4-5 çeşit grubumuz var.
Biraz bahsedin o çeşitlerden. Bu çeşitlerin bir özellikleri var herhalde. Kendince gruplandırılmış.
Yani var, kendince özellikleri var. Traktörlerin büyüklüğüne göre makineler var. Beygir güçlerine göre gücü, evet.
Ha, o beygir gücü önemli. Evet.
Mesela ikondan 3 metreye kadar makinelerimiz var.
Hı hı.
Ondan sonra fidan söküm makinelerimiz var. Bunların üretimini yapıyoruz. Çiftçiye, kendi memleketimize fayda olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, bölgeye bir can suyu. Evet, evet. Şimdi ülke ekonomisiyle bölgeye katkı sağlamak önemli. Siz böyle güzel adımları sağlam atmışsınız ama güzel de yatırımlar yapıyorsunuz.
Evet.
O yüzden de bu arkadaki güzel eserler ortaya çıkıyor diyebiliriz. Peki bu makineleri nasıl ilerliyor süreç? Bir çizimle mi başlıyor? Sizin başarılı bir uzman kadronuz var çünkü.
Yani şimdi biz şöyle anlatayım. Bu nasıl başlıyor? Biz bu işi ilk yaptığımızda yıllarca toprakta çalışıp görüp eğer bir eksimiz varsa, bir arızası varsa tamamlayalım gibisinden yürüdük.
Hı hı. Evet.
İlk 3 yıl makinalarımızı tarlada denedik.
Hı hı.
Müşterilerimize verdik. 3 yıl kullandılar. İyi sonuçlar aldık. İyi potansiyelimiz oldu.
Geri dönüşler iyi oldu anladığım kadarıyla.
Geri dönüşleri çok iyi oldu.
Evet.
O şekilde İlerliyoruz yani.
Hı hı. Şimdi beyefendiden bir bahsedin bakayım. Sizin beyaz yaka bir tane çalışanınız var.
Beyaz yaka makine mühendisimiz var.
Neler yapıyor beyefendi? İsmi ne beyefendinin?
Emirhan Kara.
Peki ona da teşekkür ederim.
Emirhan Kara.
Bir emek veriyor da burada.
Makinelerin çizimlerini, Ar-Ge çalışmalarını, tasarımını kendisi yapıyor.
Tasarımlarını, Ar-Ge'sini kendi yapıyor. Tamam.
Tabii biz de buradayız.
Kendi tecrübenizle siz de desteklerinizle.
Kendi tecrübemize destek veriyoruz.
Evet. Güzel.
Yani amacımız çiftçiye en iyi makineyi, en tasarruflu makineyi sunabilmek.
Bir de ekonomik değil mi sizin satışlarınız?
Evet, evet. Hem yani fiyat olarak da ekonomik.
Yani piyasa şartlarına göre.
Şöyle bir şey de var. Makine üretmek de bir şey değil. Az yakıtla makine üretebilmek önemli.
Heh, işte bu önemli. Zor bir süreçten geçiyoruz. Tarım sektörü biraz malum. Yakıt alımı olsun, gübre girişleri, yani girdi maliyetler aslında biraz dengeyi bozabiliyor.
Evet.
Siz diyorsunuz elimizden geldiği kadar biz çiftçilerimize destek oluyoruz.
Yani çiftçiye arızasız, problemsiz, az yakıtla kullanabilecek olduğu bir makine üretmeye çalışıyoruz biz.
Tamam. Bu hizmet ağınız nereye kadar uzuyor? Sadece herhalde Ödemiş'e yapmıyorsunuz değil mi?
Yok. Büyük bir ağırlığımız Ödemiş bölgesine ama dışarı bölgelere de satışlarımız oluyor.
Yani İzmir ve çevresi, yakın iller, bölgeler
İzmir çevresi, yakın iller. Bazen zaman zaman dışarı doğu bölgelerine de oluyor talepler.
oluyor mu talepler? Hı hı.
Oralarda yapabiliyoruz yani, gönderebiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz yani. Tamam. Bunu bir kargo, ambar yöntemiyle herhalde bir şekilde insanlara ulaştırıyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Parçalar ne var? Ne kullanıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz?
Yani makinenin parçaları saç olarak, yani ham madde olarak geliyor.
Hı hı.
Şu anda lazerimizde olduğu için işleniyor, hazırlanıyor.
Evet, lazerde işleniyor. Evet.
Bunun yanında şanzıman grupları var.
Hı hı.
Onlar Disan Sanayi Konya'dan,
Bir kısım Konya'dan, bir kısım şöyle İzmir'den.
bir kısım Konya'dan, İzmir'den gibi gibi İstanbul'dan çelik alıyoruz.
Doğru mu? Alıyorsunuz. Hı hı.
Bu şekilde makinelerin parçalarını tamamlayıp, montajlayıp çiftçiye hazır ediyoruz.
Bir araya getirip, evet. Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere? Bu işin arkasında mıyız?
İki,
<laughs> Nedir durumlar?
bu işin zaten her zaman arkasındayız biz.
Biz buradayız diyorsunuz.
Yani amacımız zaten bu.
Evet.
2 yılda garantisi var makinelerimizin.
Güzel, güzel, güzel.
Bu şekilde üretimimize devam ediyoruz.
Peki, parça destekleri, müşteri destekleri, her şeye cevap verebiliyorsunuz.
Evet, evet. Verebiliyoruz, verebiliyoruz.
Doğru mu? Şimdi bu CNC aldınız ama bölge insanına da herhalde bir can suyu mu oldu bu iş? Hep İzmir'e mi gidiyordunuz?
Evet, evet. Biz bütün imalatçılar olarak İzmir'de iş yaptırıyorduk.
Hı hı.
Bu da büyük sıkıntı.
Yol masrafı var, kilometresi var.
Yani yol masrafı var,
Oraya yaptırıyorsunuz, bir ücret ödüyorsunuz.
belli bir ücret ödeniyor. Yani git geli var, oradan malzeme gelmedi problemi var.
Yani sürekli bir sıkıntı.
Yani sürekli bir sıkıntı, gerginlik içinde.
Evet, evet. Şimdi onu çözdünüz.
Ama şu an onu çözdük.
Tamam.
Onun rahatlığını da yaşıyoruz.
Bölge insanına da yapıyor musunuz bir şeyler?
Evet, evet, dışarıda fason olarak da şu an iş yapıyoruz.
Sizden fason olarak destek. Güzel. İyi, millete bir çözüm ortağı olmuşsunuz yani.
Evet, olduk. Evet.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun makineniz. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi sizi tercih eden bölgedeki çiftçilerimize neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Ya şöyle söyleyeyim. Biz bir ay önce Ödemiş 3 Eylül fuarındaydık.
Hı hı.
Bölge insanımız bize çok destek çıktı. Yani kendi bölgesindeki makineyi almak istedi.
Evet, evet.
O kendi bölgesindeki makineyi tanımak istedi.
Yerli ve milli bir iş aslında.
Yani yerli ve milli gibi düşündü herkes.
Evet. Tamam.
Bunun için havzamıza teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Biz de elimizden geleni inşallah kimseyi mağdur etmeden yapacağız yani.
Daha da üstüne katarak devam edeceğiz diyelim.
Götüreceğiz.
Onun taahhütünü yapmış olalım buradan tüm çiftçilerimize.
Evet. Evet.
Değerli çiftçilerimiz, bölgede arazinizi ekiyorsunuz. Verimli topraklarınızda güzel ürünler almak istiyorsanız beyefendinin makinelerini bir görmenizi tavsiye ederiz. Yeriniz neredeydi?
Ovakent.
Ova Kent. Buraya gelin, beyefendiyle bir görüşün. Yakından görün ürünlerini diyelim. Biz size tavsiye ediyoruz. Bir de bir telefon söyleyin size, nereden ulaşırlar?
Adaçelik.com.tr'den ulaşabilirler.
Tamam.
Numara söyleyeyim dersen numara 543 943 36 34 numaradan buradan da ulaşabilirler.
Tabii bir tane de numara söyleyin. Buradan size de ulaşabilirler. Tamam. Peki ben size, buradaki ekibinize başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah farklı yatırımlarınızda yeniden görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.